Kendinizi bir senarist olarak tanımlıyorsunuz değil mi? Yapımcıdan ziyade. Ee, ve nasıl senaryoya başladığınızı anlatıyordunuz. İlk işiniz hangisi?
dört buçuk G'ye geçtim.
Süper.
Sanıyorum şimdi tamam.
Evet, tamam, bence de. Baş...
Evet, devam edelim. Soru, soru şuydu. Nasıl e, senaryo yazarlığına? İşte Gırgır Dergisi'ne yazılar yazarken e, Mimar Sinan resimde okuyordum ben, resim bölümünde. Sonra sinema okulunun varlığını biliyordum. Ve dedim ki ya ben buraya kapı atarsam benim için daha iyi olur. E, ve sinema okuluna sınavlarına yeniden girdim. Yeniden e, Ö S Y M vardı o zaman. E, üniversite sınavları yerleştirmesini yapan. Ve yeniden e, sınavlara katıldığımda Mimar Sinan'ın e, on kişi alıyordu. iki bin kişi arasından. Nasıl girdiğimi ben de bilmiyorum ama girdim bir şekilde sinema okuluna ve orada senaryonun ne olduğunu orada öğrenmeye başladım. Yani yaptığımız çizgi roman denemelerinde de bir takım senaryo senaryovari çalışmalar yapıyorduk ama esasında tabii orada ne yapılması ve ne yapılmaması gerektiğini orada öğrendim. Ve böyle bulaşmış oldum. Uğur Yücel'le ilk başlamıştık işte dediğim gibi yazarlığa. Sonra e, oradan Ertem abiyle tanıştım. Ertem Eğilmez'e götürdü bir gün beni. Bir iş yapıyorduk. Ertem Eğilmez dedi ki ya dedi sen ne okudun? Dedim ki sinema okudum. Yazsana senaryo dedi. Ne yazayım dedim. Ben de dedi bir konu var dedi. Ben daha önceden Yavuz'a verdim ama olmadı dedi. Yavuz dediği de Yavuz Turgul'a. <laughs> Yavuz'a verdim olmadı dedi. Sen bir de dene. Lan dedim Yavuz Turgul'un yapamadığı şeyi ben nasıl yapacağım? Ama komediydi ve arabesk filmi böyle çıktı ilk. Arabesk filmiydi bu.
Hangi? Aa, öyle mi? <laughs>
Arabesk, evet. Arabesk Şener Şen'le Müjde Ar'ın oynadığı arabesk filmiyle ilk, ilk senaryo yazarlığına biraz böyle başladım.
otuz yıl boyunca e, senaryo yazdınız. Hiç tekrar yayınlardan e, telif aldınız mı?
E yani çok az, çok az bir kısmından aldım. E, o da ancak hani kendi e, işlerimin sahibi olmaya başladığım son dönemlerde yeter artık diye. E, ama ilk dönemlere ait Kaygısızlardan başlarsak, Kaygısızlarla beraber başladı televizyon hikaye. Hmm, ne Ruhsar, Selena, Hayat, yani o kadar çok iş var ki geride hiç e, telif almadığım. E, ama bu arada çok ilginç bir şey sevgili Gül. E, müzisyenler alıyor. Yani mesela Derya Köroğlu yapmıştı Kaygısızların müziğini.
Evet.
Derya hala yayınlandıkça para alır, ben alamıyorum. Ben senaristim çünkü. Senaristlere bu haklar tanınmadı. Tanınmamış. E, tanınmayacak da bana kalırsa böyle giderse. Çok büyük mücadele bekliyor bizi. Tanınması lazım halbuki.
Ama maalesef yani şu anda Selena'dan kanal belki de sadece YouTube geliri olarak duyduğum beş yüz altı yüz bin T L kazanıyor. Sadece YouTube geliri. Yani yayın gelirlerinden bahsetmiyorum. Bana düşen bir kuruş yok. Çünkü yapımcı e, etiyle, kemiğiyle, sütüyle, her şeyle satmış. E, bana bir şey düşmüyor. Dolayısıyla e, inşallah yasayla ancak geriye dönük e, bir yasayla toparlarsa belki haklarımıza sahip olacağız. Her şeyi devletten beklemiyoruz ama yani devletin dışında da bunu alabilecek bir şey yok. Zaten ikiye ayrılıyor. Şimdi bize katılan meslektaşlarımız da var. E, bir grup e, yapımcılar kanallara işlerini veriyorlar. Ve kanallar genellikle hala eti senin, kemiği de benim, eti de benim, kemiği de benim diye alıyorlar işleri.
Evet.
Sadece yurt dışından verdikleri bir pay vardır yapımcılara. Yüzde elli, yüzde elli bölüşüyorlar. Ama şimdi herkes öğrendi yurt dışından bir pay alındığını yapımcının. Oyuncu başta diyor ki hop benim de payım var. İşte e, öbür oyuncu diyor ki benim de payım var. Senariste sıra gelene kadar önce oyuncular, yani vitrindekiler gene parayı topluyor. Senariste sıra gelirse ve anlaşmasında öyle bir madde varsa falan ancak olabiliyor bütün işler. Bir de son dönemde çok sık gördüğüm yapım şirketleri çok fazla senaryo ekipleri değiştirerek bu hakkın da takibini zorlaştırıyorlar.
Hı hı.
Yani aynı senaryoyu neredeyse bir bölümünü birisi, bir bölümünü birisi, bir bölümünü birisi yazdığında bu, bunun takibi çok zorlaşıyor.
Evet.
O yüzden telif meselesi gerçekten çok kanayan yarası toplum. Ben şu anda telif alabiliyor olsaydım şatoda otururdum yani.
Evet.
Ee, e, ama, ama yok maalesef. Çünkü yaklaşık iki bin üç bin bölümünden fazla e, dizi var geride bıraktığım. Ya hiçbirinden alamıyorum. Safa Önal bence e, derhal konuk olarak alın. E, çünkü çok sohbet etmişimiz var bu konuda. O çok şikayetçi. Diyor ki bütün Türk sinemasındaki mevcut filmlerin yüzde doksanını ben yazdım ama bir kuruş telif alamıyorum. Ve e, artık belli bir yaşın üstünde Safa abi çalışamıyor ve çalışamadığı için de e, telif gelirlerine ihtiyacı var.
Evet.
Ama maalesef bir dönem yasa çıkarken kendi daha iyi anlatır bunu ama bir yapımcının baskısıyla bütün filmleri çöpe gitmiş.
Evet.
Yani hiçbirinden telif alamaz hale gelmiş e, Safa Önal.
Evet.
Aynı durumda bizler de televizyon için bunu söyleyeceğiz belki. Hepimizin yaşları ilerliyor. Belli bir yaştan sonra e, hepimiz diyeceğiz ki ya benim bir sürü işim vardı geriye doğru bir kuruş alamıyorum diyeceğiz. Bu çok kötü bir şey. Bunu dert etmesi lazım. Kültür Bakanlığı'nın, Telif Hakları Genel Müdürlüğü'nün, Cumhurbaşkanı'nın, e, Başbakan yok şimdi artık. E, bunların dert etmesi gerekir. İnşallah dert ediyorlardır. Ama bir korkum da şu tabii, bunu burada rahatlıkla söyleyebiliriz. E, Aslında hükümet de bu işin bir tarafında maalesef. Çünkü çok yakın olduğu kanallar var. E, o yakın olduğu kanalların e, telif ödemesi gerektiğinde çok hızlı bir şekilde ulaşabiliyorlar. E, kanun yapıcılara veya kanun hazırlayıcılara diyorlar ki ya olur mu böyle şey? Biz şimdi bu senaristi nereden bulacağız da telif ödeyeceğiz? Başımıza iş çıkartmayın. Kanundan bu maddeyi atın, senaristler de dışarıda kalsın, ne olacak diyebilirler. Böyle diyorlar demiyorum ama çok hızlı iletişim olanakları bizden daha güçlü. O yüzden de bu yasa bizi koruyarak çıkar mı? Çok iyi niyetli bir çaba. Eğer bir gün bir telif yasası çıkacaksa e, ya ben şu dönemde bunun çıkabileceğine, bizi kapsayabileceğine çok inanmıyorum. Çünkü televizyonlar e, şu anda pay sahibi bu işten. Yapımcılar yüzde doksanı telif almıyorlar zaten tekrar işlerinden. Televizyonlar bundan para ve gelir elde ediyorlar. Ama televizyonlar da bunu kimseyle paylaşmak istemiyor. O yüzden telif haklarını en çok zorlayan şey bu olacaktır diye düşünüyorum.
Aslında iki yıl önce iki bin on sekizde biraz da bilmeyen e, takipçileriniz için e, çok takipçiniz var. iki bin on sekizde e, Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda buna telif hakları yasası da diyoruz. E, değişiklik yapılmasına dair bir kanun tasarısı meclise sunuluyor. Fakat şöyle bir şey söylüyorlar. İlk yayın bittikten sonra biz ilk yayınlarda paramızı elbette alıyoruz. <clears throat> Oyuncu da, senarist de hepimiz. Fakat ilk yayın bittikten sonra kanallar tekrar yayına sokuyor. Oralarda e, herhangi bir telif almıyoruz. E, bu iki bin on sekizdeki e, kanun tasarısında e, film için beş yıl, dizi için altı yıl dediler. Yani şey, e, düşünsenize altı yıl ben bir dizi yazdım ve altı yıl sonra tekrar olur. Hayır, altı yıl sonra tekrar olmayacak o kadar fazla. İşte Selena'nın olabilir, e, Aşk-ı Memnu'nun olabilir. Sanki kült olmuş bazı diziler var. Evet, onların olabilir ama onun dışında çok fazla olmayacak. Ya aslında biraz tepe tepe kullandıktan sonra bize telif vermeye kalkacaklardı. Tabii meslek birlikleri itiraz etti. Bir, bir yıl mı üç yıl mı olsuna geldiler filan ama halen lehimize çıkmış değil. Yani asıl e, derdimiz bu.
Şundan doğru diyorsun, çok haklısın. Orada sorun şu biraz da, e, yani evet ben çok şahidim buna da. Kanallar birçok yapımdan ilk on bölüm, yirmi bölüm çok para kazanamıyorlar. Hatta birçok yapımdan para da kazanamıyor.
Evet.
Yurt dışı gelirse falan kazanabiliyorlar. Maliyetler çok arttı çünkü. Rekabet de çok arttı. Ama hadi diyelim ki sayısal bir tekrar hakkı verilebilir. İki tekrar, üç tekrar gibi. Bunu üç tekrar kullandıktan sonra da bir daha ondan sonrasını teliflendirilebilir ama altı yıl bana kalırsa da çok uzun bir süre.
Hayır, hayır, hayır.
Yani
Üç tekrar değil. İlk tekrar. İlk tekrar da istiyoruz.
Yani bana kalırsa iki tekrar yeterli. Bir yayın iki tekrar. Belki kanal bunu diyebilir.
Öyle.
Ya bir sürü para yatırdık. İstediğim reyting ve reklam gelmedi. Hadi bir kere daha tekrar edeyim diyebilir. Ama onun ötesinde arttıkça bu sayı ve hele yıllara yayıldıkça e, senariste para kalmaz oradan. Bir de işte bu biraz pop bir iş yapıyoruz televizyonlarda. Yani çok hızlı tüketilen ve e, komediler dışında tekrarının çok, şu anda mesela örnek vermek için söylüyorum. Öyle bir geçer zamankinin yirmi altı yirmi yedi reytingi vardı gerçek yayında.
Evet.
O sırada bir de pis yedili yapıyorduk. Bizim reytingimiz yediyi geçmiyordu. Şu anda biz öyle bir geçer zamanki de pis yedili de tekrarda biz çok yukarılardayız. Onlar çok da aşağıda. Çünkü dramaların tekrarında çok fazla insanlar bakmıyor. Komedilerin tekrarlarına bakıyorlar. Ee, o yüzden dediğin gibi bir iki yeter. Ondan sonrası e, tekrar telif haklarına girmeli diye ben de düşünüyorum. Aynı fikirdeyim yani.
Tamam, ben de ilk tekrarda diye e, galiba <laughs> galiba yok aslında meslek birliğinin ve bütün
Sen, sen bayağı sert girdin.
e, bir dönem <clears throat> sitcomlar vardı. E, epey popülerdi. E, hani Jet Sosyete dışında bir de şey tabii hafta sonu hafta sonu sanki komedi yeriymiş gibi e, hafta sonu prime time ama hafta içi dramalar. Siz ne düşünüyorsunuz? E,
Şimdi bunun birkaç birkaç pencereden cevap vereyim. Bir kere toplumsal bir ayna diyebilirim bu.
evet.
Türkiye'de komedinin çok tukaka edildiği yıllar yaşadık. Uzun yıllar. Ee, komediden korkuldu, ürküldü. Aman karikatür olmasın, aman televizyonda mizah olmasın. İşte yani hayal edebiliyor musunuz? Plastik Show, Levent Kırca şu anda olsa ve siyasetçileri e, oturup taklitlerini yapsa kanalı kapatmakla kalmaz da üzerine beton dökerler.
Ha.
Yani öyle e, olur. O yüzden öyle bir dönemden sonra biraz ürküldü de bundan. Ürktüler de kanal sahipleri veya kanal yöneticileri. Ama ben her şeye rağmen çok e, keyifli aile komedileri, e, günlük komediler, günlük hayata dair e, çok güzel sitcomlar olabileceğini düşünüyorum ki aslında bunu yapmaları da gerekiyor. Çünkü şunu görüyor artık kanalların hepsi. bir milyon liralık bir dizi yaptırıyorlar ki ben yine ucuz söyledim. Topladıkları reklam yedi yüz bin lira. Zaten zarar ediyorlar. Halbuki beş yüz bin liraya bir sitcom yaptırabilirler. Yine aynı reklamı toplarlar. iki yüz bin lira da ceplerine kalır. Fakat bu hesabı kimse yapmıyor. Herkes havucun hani e, tur, e, heybenin büyüğünde herkes turup, turpa bakıyor. Yani herkesin aklında şu var. Brezilya'ya, Peru'ya, Bolivya'ya bu diziyi satarız. Araplar da alırsa dolar milyoner olur. Olmuyorlar da. Yani ben e, işlerindeyim artık birçok e, Kanal yöneticisi arkadaşlarım var, yapımcıların hepsi arkadaşım. E, eskisi gibi değil. Yani bir, bir muhteşem yüzyıl karlılığı artık ne kanal için ne yapımcı için asla olmayacak. Böyle bir şey kimse hayal etmesin. Artık herkes uyandı zaten. Ya bir de RTÜK öyle bir yere kilitliyor ki yaratıcıları, senaristleri, e, yapımcıları. E, öpüşme, aile içi skandal olmasın, şu olmasın, bu olmasın, içki gösterme falan derken yani e, eminim ki Meksikalı'da diyor ki niye ben bunu seyrediyorum ya? Niye bu diziyi seyrediyorum ben diyorlar. Yani yaratıcıların önünde de engeller. Senaristlerin veya kreatif yaratıcıların önünde de ciddi fikirsel engeller var. RTÜK'tü, toplum baskısıydı, mahalle baskısıydı. Aman kimseyi ürkütmeyelim, aman eşcinsel olmasın, şimdi başımıza bela almayalım, aman şu olmasın, bu olmasın derken bir bakıyorsun hiçbir şey yazamaz hale gelmiş.
Evet.
Ona dokunma, buna dokunma, şunu yapma, aman buna elleme. E, yani biz bunları yapmak için yola çıkmadık ki. Yıllar önce bir yapımcı geldi bana. Modern Family'yi Türkleştirelim mi dedi. Dedim ki gay karakterleri ne yapacağız?
<laughs> Evet.
Oradaki en komik karakterler onlar. Ne yapacağız onlara yani? Onları yapamadıktan sonra neyi yapacağız? Boş ver dedim. Olmaz Türkiye'de bu işler. Yani Türkiye'de olmaz cümlesini senaristler çok fazla otokontrolle kendilerini sınırlandırıyorlar. Ee, işte onun için de bütün diziler birbirine benziyor. İki tane adam, güçlü bir zengin adam. Onun yanına gelen Kore formatları bunlar hepsi. Güçlü erkeğin yanına gelen sarsak kız. Sarsak kız aşık olan güçlü adam. Hadi bakalım buradan da devam edelim. E, yani bizim evde seyredilmiyorsun işte. Genç, iki tane genç çocuğum var, bakmıyor. E, kime yapıyorsunuz bilmiyorum. Ben gerçekten hard komedi yapmak istiyorum. Yani bir tane hikayem var mesela.
Evet.
Şu anda yapsam kıyamet kopar Türkiye'de ama yapamam ki. Hiçbir televizyon yayınlamaz.
Öyle mi?
Ama çok komik. Kime anlatsam yerlere düşüyor.
Ne, neyle ilgili?
Ha, e, iki erkeğin evliliğiyle ilgili.
Neyle ilgili?
İki erkek evliliğiyle. Yani yap bakayım nasıl olacak ya.
Güzel.
Ama çok komik. Çok komik ama. Yani gerçekten e, Fatih Solmaz izliyorsa Fatih Solmaz'ın bir karikatürüydü bu. Ben onu aldım bir e, yapıya çevirdim. Sonra Fatih'e dedim ki yazalım bunu. Yani Netflix'e götürürüz, Amazon'a götürürüz. Baktım oraya da bir derdi diyor.
Artık Netflix'e götüremezsiniz tabii.
Götüremeyiz artık. Orada da orada diyorlar ki çıkar şu eşcinsel karakteri diye. E biz de Alman yapımı olarak yaparız. Ne yapalım? Almanya'dan bir yapım buluruz. Alman yapar. Ne yapalım?
<laughs> Evet. <laughs> Hakikaten dört bir yandan sarılmış gibi bir durum var değil mi? Yani
Çok kötü ya. Sadece telif değil ki sorunumuz. Tabii ki en büyük sorunumuz telif.
evet.
Ama bana kalırsa telif kadar önemli bir sorun da yaratıcılığımızın önündeki engeller.
Evet.
Yani geçenlerde RTÜK e, heyetiyle bir toplantı yapıldı. O, orada da anlatıldı. Ya biz kötü karakteri aslında iyi karakterleri öne çıkarmak için yapıyoruz. Satıyorum. Alkolik bir adam gösteriyoruz, ceza kesiyoruz. Biz aslında orada alkolün kötü olduğunu anlatmak için bir alkolik adam göstermek zorundayız. E bir de iyilikten hikaye çıkmaz. İki tane insan oturmuşlar çay içiyorlar.
Evet.
İyi tamam, ne kadar seyredelim.
Hatta sıkıcıdırlar. Evet.
Sıkıcıdırlar yani. Ne zaman ki entrikalar başlar, kötülükler başlar, insanlar e, birbirlerine kötülük yapmaya başlar, hikaye başlar orada. Yani o e, Ricky Gervais'in bir filmi vardır, e, yalan üzerine. Yani yalanın olmadığı yerde sadece belgesel var. Tarihi gerçekler ve belgeseller. Dizi olmuyor. Kanallarda dizi yok mesela. O filmin en güzel tarafı oydu. Kanallar dizi yayınlayamıyorlar. Çünkü yalanı bilmiyorlar insanlar. Yalan olmazsa olmaz. E orada da bir engel var. Anlattık. Diyorlar ki işte öyle olmaz, örflerimiz, adetlerimiz falan deyince hiçbir şey yapamaz hale geliyor.
Bir şey soracağım. Kaygısızları izlemedim ama ilk fırsatta izleyeceğim. Ee, hem şu an sorular da geliyor hem de bir arkadaşım izlememiş olmam büyük kayıp dedi. Ee, oradaki mizah <laughs> nasıl bir işti? Yani e, bakacağım ama. İlk fırsat.
Kaygısızlar işte benim tam yapmak istediğim işti. Yeni mizah dergilerinden yeni çıkmışım ve hmm, henüz yontulmamış halimiz o bizim.
Hı hı.
E, hakikaten e, kült olmuş beş yüz tane espri vardır içinde.
Oo.
Bir yanda bir e, ülkücü mafya, öbür tarafta kırk tane çocuğu olan ve üç karısı olan bir adamın İstanbul'da asker arkadaşının evine gelip çökmesi hikayesidir o. O karakterler arasındaki ilişkiler ama absürt hikayeler. İşte hamburgerciler, yeni yeni kentleşme dönemleri, Beyoğlu'nda ilk hamburgercilerin açıldığı yılların hikayeleri vardır içinde. Sucular vardır ama hayat vardır orada. İşte mafya vardır, mafyanın aşkı vardır. Onların e, kendi hikaye, masaj salonları vardır. Yani toplumda ne varsa biz onu yapıyorduk ve çok komik işliyorduk. Kadrosu da çok iyiydi o zaman. Selçuk Erdem de bizle beraberdi. E, Fatih Solmaz çalışıyordu beraber. Çok çok güzel hikayeler bulduk. Kaygısızlar benim en severek yaptığım, yıllar önce en severek yaptığım işti. Ama şu anda yapılamaz. Hiçbir kanal bunu kabul etmez. Hiçbir kanal proje olarak verin, randevu bile alamazsınız, biliyor musunuz? Yani Gani Müjde olmaz bile fark etmez. Projeyi gömerler orada. Zaten o dönemde de her kanaldan kovulduk sevgili. Her kanal bizi kovdu. Ya bunu kim seyreder diye. Tabii. Sonra kült oldu iş.
<laughs> Evet, öyleymiş.
Reytingi iyiydi. Mesela e, hiç unutmuyorum. Kanal D'den şöyle kovulduk. Ya bu örnek teşkil edecek şimdi üç kadınlı. Sanki biz övüyormuşuz gibi. Halbuki çok yeriyoruz. Çok yeriyoruz. Eleştiriyoruz böyle bir feodal yapıyı. Ama sanki övüyormuşuz gibi. Aa bu böyle olmaz. Model oluşturuyor değil. Bizi gönderdiler. Hala yayınlanmamış yirmi beş otuz bölüm vardır Kanal D'nin elinde. Onlar da bilmiyor.
Aa, Bilmiyorum. İlginç.
Evet.
Şey, hayat bilgisini sevmiştim ama çok sevmiştim. Yani tabii daha, daha genç yıllarıma da denk <laughs> o kadar değil.
Hayat bilgisi de hayat bilgisi de şeydi. Ya kendi Hababam sınıfım benim.
Evet, evet.
Yani dedim ki Rıfat Ilgaz bir Hababam sınıfı yazmış. Peki Gani Müjde yazsa nasıl bir Hababam sınıfı olurdu kendisinin?
Evet.
Onların bir kısmı yaptığım karakterler benim sınıf arkadaşlarım zaten.
Peki e, şunu soruyorlar. E, aa, çok güzel bir soruymuş bu ya. Nasıl bu kadar iyi bir senaristsiniz?
Aa, yani çok teşekkür ederim. Onların görüşü bu. Yani ben kendimi sadece çaba harcayan biri olarak görüyorum. Hep değişiği aradım. Hep yeniyi aradım. Hala arıyorum. Ee, mesela dedim ki yani o hikayeyi yapabilirsem, ki uğraşıyorum, o hikayeyi yapabilirsem dünya çapında bir filmimiz olur. Hakikaten çok komedi yani.
Değil mi?
Büyük bir komedi olur ve dünya çapında olur. Ee, hep yeni arıyorum. Yeni yeni izler. Bir kere çocuklarıma bakıyorum ne seyrediyorlar diye. Ee, ve onları seyrettikleri şeylerden buldum hep ben dizileri. Hep onlar bir şey seyrederken ben arkalarında oturup heyecanlanıyorlar mı, nerede heyecanlanıyorlar, neyi seviyorlar, hangi tür işleri seviyorlar diye izliyorum. Fazla algılarım açık. Ee, bir de çok renkli ve kültür, renk, renk, çok renkli ve çok kültürlü bir mahallede büyüdüm. Ben Fener'de, Balat'ta büyüdüm. Yani komşularımız Ermeniydi, Rum'du, Kürt'tü, e, Hristiyandı, Musevi'ydi. E, o kadar çok e, çeşitlilik vardı ki Balat'ta. Ve ben de berber çırağı ve işte, düğün salonu şarkıcısıydım. E, o, o da evet, düğün salonu şarkıcısıydım.
Evet. Öyle. Duydum bunu.
O yüzden bu renkli hayattan e, renkli senaryo çıkma ihtimali yüksekti zaten.
<laughs>
O yüzden yaptım. Ama dediğim gibi ben hala öğreniyorum. Bunun sonu yok. İyi bir senarist olarak görmüyorum. Hala öğrenen bir senarist olarak görüyorum kendimi. Birincisi meslek, mesela şey güzeldi. Bir sözleşme taslağı hazırlamak ve sözleşmeye başlarken teliflerimizin peşinden koşarak sözleşmeler yapmamız gerekiyor.
Evet.
Ama diyeceksiniz ki hadi Gani Müjde senin için kolay ama herkes için kolay değil. Bir de adam bana yazdırmaz, Ahmet'e yazdırır. Ahmet de der ki ben kabul ediyorum ya, her şey senin olsun. Posta senin olsun, koltuk da senin olsun. Yeter ki adım çıksın diyebilir. Ee, ikincisi kanallar mutlaka iktidara baskı yapmak, Kültür Bakanı'na baskı yapmak lazım. Meslek e, örgütleri bu anlamda Kültür Bakanlığı'nda aslında çok aklı başında insanlar var. Ee, Kültür Bakanı'nın kendisi de e, çok iyi bir dinleyici. Derdimizi ona anlatabiliriz. Ne olduğunu anlatabiliriz. Eğer hani kanallardan büyük bir markaj yemezse e, bu telif yasasına sıcak bakacağını düşünüyorum. Belki süreler konusunda e, yine bir takım ısrarlar olacaktır. Ama telif yasası biraz daha bizim istediğimiz gibi çıkabilir bu durumda diye düşünüyorum. Ne yapılabilir? İkincisi yurt dışı e, satışı olan işlerde arkadaşlarımızın çoğu alıyorlar bildiğim kadarıyla.
E, çünkü yurt dışı sözleşmelere koyuyorlar onu. E, ama yurt dışı gelirleri kanala tamamı ait olduğu için kanallar bunu paylaşmıyor. Yapımcılar paylaşıyor. Ben mesela şahsen yani hep paylaştım. E, eğer iş e, kontrolü benim elimdeyse ve tekrar satıldıysa bütün o dönem yazarlarına paylarını verdim her zaman.
Hı hı.
E, bunu yıllardır, on yıldır yapıyorum belki de. E, her zaman bilirler benim yazarlarım. Bir yerde bir şey oynarsa onlara bir pay gelecektir. Bazen çam sakızı çoban armağanı oluyor ama yine de hiç olmamasından iyidir. Kendim için de söylüyorum bunu. E, ama bunu arttırmamız lazım. Benim o dönem güçlüydük. Hayat bilgisi bizim kontrolümüzdeydi. E, biz almıştık kontrolünü, yapımcıyla ben. E, dolayısıyla orada e, alabiliyoruz. Mesela yayınlanırsa telif oluşuyor. Ben hemen yazarlarımı çağırıyorum, dağıtıyoruz. E, o telifte onlara düşen kısmını. İnşallah kanallar da bunu yapar. Zor değil çünkü şu anda e, bütün yükü çekti. E, çeken insanlar senaristler. yüz kırk dakika yazıyorlar. Arkadaşlarımızın çok büyük fedakarlıklarla ailelerinden, zamanlarından, sağlıklarından e, yaptıkları fedakarlıklarla bu dizileri oluşturduklarını biliyorum. Üstelik kıymetleri de bilinmiyor. Bunun da farkındayım. Yazıyorlar bir şey, bir bakıyorlar ikinci hafta bir başkasına yazdırmış.
Evet.
E, senaryolarımız aslında bizden çok daha hakim olmayan gruplar tarafından değerlendiriliyor. Yani iyi okunmadığını düşünüyorum kanallarda. Fikirlere iyi bakılmadığını düşünüyorum. E, bu da bir sorun. E, çok fazla sorunla mücadele ediyor senaristler. E, oyuncu kaprisleri var. Bunu hepiniz yaşıyorsunuzdur. Kelime sayan oyuncularla karşılaştım ben. Ben üç kelime eksik söylemişim kardeşim. Nasıl bana üç kelime eksik yazarsın diyenler var. İhanetler var. Yani ben mesela son işlerimden birinde çok iyi hatırlıyorum. Ya bakıyorum, ben yazıyorum, gönderiyorum ama izlediğim bana, bana ait değil bir sürü sahne. Sonra öğrendim ki yönetmen bir tane senarist almış yanına. Daha doğrusu senarist olduğunu iddia eden birisini. Oturup sahnelerimi yeniden yazıyorlar mesela.
Aa, evet.
Bu daha iyi oluyor falan diye. Sonra olay çıkardım tabii. İşte birinci gidiyordu benim yazdığım dönemde. Ben bırakınca sonra yirmi beşinci falan oldu, kalktı. Ama yani bıraktım tabii, öyle bir, öyle bir şey devam edilir mi? Yapımcı tercihi dedi, bir de ondan yana koydum. Yönetmenden yana koyunca bana müsaade edin, gittim. E, telifimi aldım ama. Yani telifimi bırakmadım. Bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz.
Evet.
Yaptığımız her işte mutlaka sözleşmelerimize kendi en azından teliflerimizi ileride kanalın vermesi halinde bile e, alacağımızı veya meslek birliğinin güçlenmesine çalışmalıyız. Senarist bir oldukça güçlü bir meslek birliğine dönüşüyor. Ama e, dediğim gibi yani yapımcılar değil, kanal bizim muhatabımız maalesef. Yurt dışı işleri hariç.
Evet.
O yüzden kanallarla diyalog kurmak, onlara bunu anlatmak. Ama onlar da diyecek ki yasa yok, niye vereyim?
Yasa olmadan hiçbir kanal kalkıp da cebindeki parayı bize paylaşmaz. O yüzden mutlaka bunu yasa olarak düzenlenmesi lazım.
Evet, evet.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biraz sıkıntılı bir yayın oldu başlangıcında.
Hayır, hayır, hayır. Evet, başlangıçta öyle.
E, bağlanamadık bir türlü. Çok teşekkür ediyorum sana da Gül. Çok güzel moderatörlük yaptın. Bundan sonra her hafta izleyeceğim mutlaka.
Teşekkür. Tamam.
E, bütün sevdiklerimize, arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoşça kalın.